Arkadaşlar hiç bilmiyorum nasıl oldum. Hayatta bilmiyorum, kendime bakmadım. Bu ikinci part, üçüncü partta olacak galiba. Sabahtan beri bilmiyorum nasılım ya. Gözlerim kapak kapattıktan beri. Hadi dede, devam ediyoruz mu?
Hadi.
Kızım bak bakalım bu, bu mu bu mu? Hangisi?
Bu, ben bakamam ama bu.
Hangisi Ceren? Seç. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu, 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 bunu süreceğiz. O yüzden gözlerini açmamız gerek. Arkadaşlar açacak ama böyle duracak. Hadi dede sür. Evet arkadaşlar dedem sürüyor.
Arkadaşlar neredesiniz bilmiyorum ama ben çok böyle <laughs> güzel sürdüğünü sanmıyorum.
Evet dede seç bakalım.
Hangi gerçekten daha bir, bir, bir kısmet daha çıksın bakalım. Kızımın büyük kısmeti çıkacak burada ama test, test onu bulamıyor ki. Ellerim titriyor. Kız, kız bak bakalım hangisini?
Evet arkadaşlar.
Bu mu bu mu hangisi?
Seç Ceren.
Bakmadığım için bunu diyorum.
Tamam. Arkadaşlar dedem rengini seçti. Şimdi sürdü dede Ceren gözlerine. Sürüyor. Evet sürüyor.
Güzel miyim arkadaşlar?
En güzel kısmet.
Hadi bakalım son kısmetine bakıyoruz. Hadi bakalım yapalım.
Bu mu?
Arkadaşlar bundan iki tane yok. O yüzden dedem e, eline mi sürsün veya böyle şeyle mi sürsün? Şimdi bakacağız. Veya bununla mı sürsün şimdi göreceğiz. Hadi Ceren seç. Seç Ceren.
Bu sefer bunu istiyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar koyduk şimdi. Evet şimdi yapıyor. Sür dedi yanaklarına. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs>
Hazır.
Dede sen beğendin mi Ceren'e yaptığın makyajı?
Oho, çok güzel.
Yemeyeyim arkadaşlar.
Çok çok güzel yakıştı kıza.
Hadi şimdi aynaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar Ceren aynaya bakmaya gidiyor ve aç Ceren. <laughs>
Seninle görüşeceğiz.
Buyur, buyur görüşmek için buyur.
Arkadaşlar sence güzel mi oldum, kötü mü oldum? Yorumlara yazın. Ama önce arkadaşlar videomuza like atın ve zil butonuna basın ve takip ve like atın, takip etmeyi de unutmayın. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar video isterseniz bana yazın. Haydi. Ciao.